Çalışan modülü. Çalışan modülü randevu kayıtlarının yapılması esnasında çalışan bilgilerinin tekrar tekrar yazılmaması için tasarlanmış olan bir modüldür. Hangi müşteriyle hangi çalışanın ilgilendiğini burada kayıt altına alabilmemiz sağlanmaktadır. Çalışan modülünde üst tarafta klasik menümüz, bu kutucukta çalışanlar adına göre aramamız ve klasik listemiz bulunmaktadır. Örneğin bir çalışan ekleyelim. Meryem Koç isimli bir çalışan ekleyelim. Çalışanın ismi, soy ismi, maaşı, doğum tarihi, telefon, adres, açıklama, ünvan gibi bilgileri bulunmaktadır. Eğer bu çalışanın bilgilerini düzenlemek istersek bir kere üzerine tıklayıp çalışan bilgilerini düzenle dediğimizde istediğimiz bilgiyi düzenleyebiliriz. Kaydet dediğimizde bilgilerin güncellendiğini göreceğiz. Çalışanı silmek istersek çalışan üzerine bir kere tıklayıp çalışan sil butonuna tıklamamız yeterlidir. Fakat çalışan silmek çok da tavsiye ettiğimiz bir şey değildir. Çünkü kayıtların karışmaması gerekmektedir. Genellikle çalışan bilgilerini düzenlemeyi tercih etmenizi öneriyoruz. Meryem Koç'un üzerine bir kere tıklayıp avans sekmesine geldiğimizde ister Meryem Koç'a avans verebilirsiniz, isterseniz tüm avansları listeleyebilirsiniz. Avans vere tıkladığımızda ödeme şeklini seçiyoruz. Nakit. 100 TL'lik bir avans verdiğimizi düşünelim. Ekle dediğimizde aşağıda ayrıntılı bir liste bulunmaktadır. Burada geçmiş kayıtları da gelecek kayıtları da hızlı bir şekilde girebilmemiz için tasarlanmış olan bir ekran görülmektedir. Bu ekranda vade tarihi ve tahsilat tarihi senet ve çek olarak ödeme tipinde geçerlidir. Aynı zamanda kaç gün sekmesi de senedin veya çekin kaç gün önce hatırlatacağı ile ilgili bir sekmedir. Buradaki ödenen tutar ve ödenecek tutar da çekin veya senedin ne kadarın ödenip ödenmediği ile alakalıdır. Şu an nakit bir ödeme olduğu için bu kısımlar bizi ilgilendirmiyor. Kaydet dediğimizde Meryem Koç'un avanslarını 100 liraya kaydetmiş bulunmaktadır. Bunu kontrol etmek için Meryem Koç'a bir kere tıklayıp avans listesi dediğimizde istediğimiz tarih aralığında, istediğimiz ödeme tipinde, istediğimiz ödenme durumunda Meryem Koç'un avanslarını arayabiliriz. Ve bunun toplamını burada görebiliriz. Aynı zamanda bu avansın üzerine tıklayıp düzelt dediğimizde bu avansı düzeltebiliriz. Çalışan modülü bu şekildedir.